Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yayla çorbası yapacağım ya da yoğurt çorbası. Bu şekilde bir çay bardağı benim pirincim var. Şimdi onun içine boşaltıyorum. 1,5 litre kadar su ilave ediyorum arkadaşlar içerisine. Ve bunu 7-8 dakika kaynatacağım şimdi. Bir kase yoğurdumu koyuyorum. Bir adet yumurta sarısı. Bir yemek kaşığı un. Dolu dolu arkadaşlar. Şimdi bunu iyice çırpacağım. Kıvamı bu şekilde oldu arkadaşlar. Ve 7-8 dakika kadar ben pirincimi haşladım. Şimdi ondan bir kepçe ilave ediyorum. Pirincini de aldık burada. Evet, çorbamın suyundan biraz ilave ettim. İyice çırpıyorum, karıştırıyorum. Biraz daha koyabilirim aslında. Söylediğim gibi pratik bir çorba. Evet, şimdi bunu ilave edeceğim. Evet, şimdi çorbamın içine sosunu ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum arkadaşlar. Suyu az olursa tekrar ilave edebilirsiniz. Ben biraz su ilave ettim. Şimdi tereyağımla nanesini kavuracağım. Tereyağımı ilave ettim.
Şimdi nanemi ilave ediyorum çorbamın üzerine. Çorbam hazır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.